Arkadaşlar merhaba, ben Sayid Özcan. Uygulamalarla Google E-Tablolar eğitimime hoş geldiniz. Bu eğitimi çekme amacımdan kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. Uzun zamandır aslında aklımda olan bir eğitimdi. Google E-tablolar özellikle sizlerin iş hayatınızda, çalışma hayatınızda ve kişisel hayatınızda üretkenliğinizi ve verimliliğinizi arttırmak için oldukça işlevsel bir uygulama. Aslında biz uzun zamandır Microsoft Office Excel programını bilen ve kullanan kişileriz. Fakat bunun Excel'in de bazı şeylerini, o sihrini çok kullanabilen de insanlar olmadık. Aslında biz onları sadece bir tablo, oraya bir sadece veri yazmaktan ibaret gördük. Google E-Tablolar da tabii ki Microsoft Excel benzeri bir uygulama. Fakat bazı artı yönleri de var. Özellikle online olması, çevrim içi ortamda düzenlenebilir olması, ortaklaşa dokümanlar oluşturmaya imkan sağlaması açısından ve Google'ın kendi sunduğu bazı fonksiyonları olması açısından oldukça kullanışlı. Ben de Google sertifikalı bir eğitmen olarak sizlere Google E-Tabloların iş hayatınızda, çalışma hayatınızda verimliliğinizi ve üretkenliğinizi nasıl arttırabileceğinden bahsetmeye çalıştım. Eğitim boyunca özellikle yapmış olduğumuz uygulamalarla sizlerin kağıt yükünüzü, sizin zamanınızı alan işler konusunda bu işleri en aza indirgemeye çalışarak zamandan bir tasarruf sağlamanızı sağlayacak uygulamalar yapmaya çalıştım. Eğitimin içeriğinde kısaca neler var bundan da bahsetmek isterim. Eğitim içerisinde öncelikle temel Google E-tablolar nasıl kullanılır, temel kavramlar, hücreler, hücre biçimlendirme, veri doğrulama, koşullu biçimlendirmeler, onay kutuları ekleme, grafik ekleme, dinamik veri tabanları oluşturma, köprü ekleme gibi birçok konuyu ele aldım. Aslında baştan aşağı A'dan Z'ye Google E-tabloların tamamen ele almaya çalıştım. E-tabloların kendi özelliği olarak eklentilerden de bahsettim. İleri seviye ve temel seviye fonksiyonlardan bahsettim. Matematiksel işlemler nasıl yapılır bunlardan bahsetmeye çalıştım. Fonksiyonları kullanarak nasıl uygulamalar tasarlayabilirsiniz bunlardan fikirler sunmaya çalıştım. Ben bir eğitimciyim, İngilizce öğretmeniyim aynı zamanda. Bilgisayar ve öğretim teknolojileri alanında da çalışmalar yapıyorum, eğitim teknolojileri alanında. Bu alanda tecrübelerimi video eğitime katarak e-tablo uygulamasının hem eğitim alanında nasıl kullanıldığını hem de iş hayatında başka sektörlerde de nasıl kullanılabileceği konusunda örneklerle sizlere bunu anlatmaya çalıştım. Öncelikle uygulamaların bütün detayını öğrendikten sonra en son kısımda da 7 tane projeden bahsettim. Yaklaşık 20 bölümden oluşan bu eğitim 5 saatlik bir süre içeriyor. Ve en sonunda da projelerle bu video eğitim sona eriyor. Projeleri oluşturma sebebim şu: sizlere öğretmiş olduğum bilgilerin en sonunda bazı projelerle hem size fikir olması açısından hem de bu projelerle neler oluşturabilirsiniz ve oluşturduğunuz bu şeyleri size daha önce öğrettiğim bilgilerle nasıl pekiştirebilirsiniz gibi sebeplerden dolayı projeler oluşturmayı düşündüm ve öğrenmiş olduğunuz bilgileri de sizin pekiştirmenizi sağlayacağını düşünüyorum. Özellikle bu projeleri de bu şekilde 7 tane bırakmayacağım. Sizin de tavsiyeleriniz olursa, yorumlarınız olursa, benim de aklıma yeni fikirler gelirse Eğitimin sonuna yeni projelerde eklemeye devam edeceğim. Aynı zamanda bu video eğitim sırasında oluşturduğum, sizlere göstermiş olduğum dokümanların hepsini sizinle kaynak olarak paylaştım. Ve siz bunları Google Drive üzerinden kendi kopyanızı oluşturarak Google Drive'ınıza aktarabileceksiniz. Bunun ne gibi artısı olacak? Benim oluşturmuş olduğum dokümanları siz kendi Drive'ınıza kopyalayarak orada formülleri detaylıca inceleyebilecek ve formülü inceledikten sonra kendi dokümanlarınızda kolayca oluşturabileceksiniz. Açıkçası ben çok keyif aldım eğitimi oluştururken. Çünkü e-tabloları çok seviyorum. E-tablolarla uygulama geliştirmeyi de çok seviyorum. Emin olun 5 saate sığmayacak. En az bir bu kadar daha aklımda proje vardı. Hepsini koyduğum zaman çok sıkıcı gelebileceğini de düşündüm. Fakat sizin tavsiyeleriniz olursa o tavsiyelerle yeni eklemeler de yapacağıma emin olabilirsiniz. Sorularınız olursa bana sormaktan hiç çekinmeyin. Elimden geldiğince size destek ve yardımcı olmaya çalışacağım. Ben keyif aldım. Umarım sizler de keyif alırsınız. Size keyifli bir öğrenme serüveni diliyorum. İyi seyirler.